Selam arkadaşlar, kanalıma Aysel Yavuz Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün şekere yatırmadan yine çilek reçeli yaptım. Her yıl yapıyorum, bu yıl da yaptım. Çok da güzel oldu. Kıvamı oldukça güzel. Eğer bu şekilde denemediyseniz bir de bu şekilde deneyin diyorum. Gerçekten denemeye değer güzel bir tarif oldu. Şimdi buyurun yapım aşamasını seyredelim. Şekere yatırmadan çilek reçeli yapacağım. Çilekleri bahçemden topladım. İrili ufaklı bahçemin çilekleri. Önce temizliğini yapıyorum. Çilekleri büyükçe bir kabın içerisine koydum. Üzeri batasıya su doldurdum. Şimdi de bir tatlı kaşığı karbonat, bir çay bardağı beyaz sirke, birazcık daha su döküyorum. Çilekler çok hassas olduğu için fazla suda bekletmiyorum. Birazcık bekletip çıkartacağım. Çilekleri karbonatlı suyun içerisinden çıkarıyorum. Sonra temiz suyla çilekleri birkaç kere daha yıkayacağım. Şimdi ben bunları tekrar çeşmenin altında güzelce yıkayacağım. Yıkadığım çilekleri büyüklüklerine göre irili ufaklıydı. Bazılarını 2'ye, bazılarını da 3'e 4'e böldüm ve hazırladım. Bir kenara bırakıyorum ben bunu. Tencerenin içerisine 1 kilo 200 gram şeker hazırladım. Üzerine de 1 litre su döküyorum. Ocağın altını yakıyorum. Aynı baklava şerbeti gibi kaynatacağım. Kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kaynatıyorum. Şerbet kaynıyor artık. Altını birazcık kısıyorum. Orta harlı ateşte 20 dakika kaynatacağım. Şerbeti 20 dakika kaynattım. Şimdi de çilekleri içine ilave ediyorum. Önce harlı ateşte kaynamaya başladıktan sonra da orta harlı ateşte kıvam alana kadar kaynatacağım. Kaynamaya başladı. Kaynadıkça da köpürüyor.
Biriken köpükleri de bir kaşık yardımıyla biriktikçe alacağım bu şekilde. Daha henüz değil ama birazdan daha belirgin köpürecek. O zaman da bir yandan alacağım. Kaynamaya devam. Biriken köpüklerini alıyorum. Ocağı da birazcık kısıyorum. Orta harlı kaynamaya devam ediyor. Reçelim kıvam aldı aslında. Ama biraz daha kaynatacağım. Bir çay kaşığı kadar limon tuzum var. Onu ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı da limon suyu. Birazcık daha kaynatacağım. Reçel soğumadan kıvamı belli olmuyor. Onun için de emin olmak için kıvamından birazcık soğumaya bırakacağım. Bunu soğutacağım. Kıvamına bakacağım. Ona göre de kavanozlara dolduracağım. Ayırdığım reçel soğudu. Çok da güzel olmuş. Rengi de muhteşem bu arada. Böyle şekere yatırmadan kaynattığım zaman doğradığım halde bütün bütün duruyor çilekler. Böyle çok daha güzel oluyor. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben bunu tekrar içine bırakıyorum. Artık reçelimi kavanozlara doldurabilirim. Kavanozlarım böyle irili ufaklı kavanozlar hazırladım. Sıcakken sulu gibi görünse de soğuduğu zaman kıvamı gayet güzel. Böyle kenarlarını da temizliyorum. Hiç kullanılmadık sıfır kavanoz kapağıyla kapatıyorum. İki kere geri, bir de ileri. İyice sıkıyorum ve düz bir zemine ters çeviriyorum. Reçel bitene kadar kavanozlara dolduracağım ve aynı işlemi yapacağım.
Kaynayıp kıvam alan reçeli kavanozlara doldurdum. Böyle küçüklü büyüklü. Biraz da tadımlık ayırdım. Şimdi ben bu kavanozların üzerini kapatacağım. Bir gün hiç açmadan bekleteceğim. Daha sonra düz çevirip serin bir yerde saklıyorum. Kapakları açılmadığı sürece hiçbir şey olmuyor. 2-3 yıla kadar dayanma süresi var. Bir tarifin daha sonuna geldik. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.